Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Counter Strike iki kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün bayağı aim'imi geliştirdim. Bayağı haritalarda, özel haritalarda falan aim kastım. Bugün güzel bir crosshair de yaptım. Yani bana uyuyor. Ee, hemen videomuza geçelim.
These fellas are gonna regret waking up this morning.
Hadi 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 hadi. Adam hemen orada. Ses çıkartma. Arkadaşlar şu an bilgisayarım niyeyse gereksiz fazla kasıyor ya. Ne yapacağım? A W P. Balkonda A W P var. Mermini doldur. Solda solda adam arkandan geldi.
Grenade. Ah, we're getting stuck right into them. You're a champion. Grenade out. Deploying flashbang.
Allah Allah, oğlum benim bilgisayar niye kasıyor ya? Arkadaşlar şu an neden bilgisayarım kastı hakkında hiçbir pro bilgim yok ya. Allah! Sıkıntı kardeşim ya. Sıkıntı kardeşim.
Move it, move it. We cannot be killed. Go, go, go. Grenade. Throw in the flashbang. I'm throwing the flashbang. Smoke. Run, little girls, run. Together we can do this. Smoke. Grenade out. I'm throwing the flashbang. We will dance on your graves.
Bu videodan sonra bilgisayara formatlayacağım arkadaşlar. Yani elimden başka bir şey gelmiyor.
Remember, this isn't the killing house anymore.
Ee, biliyorum bu videoyu nasıl atacağım bilmiyorum ama saat çok geç oldu arkadaşlar. Yetiştiririm büyük ihtimalle ama yani yapacağım bir şey, hiçbir şey yok. Yani bin, bin yüz altmış abone olduk arkadaşlar. Hepinize teşekkür ederim. Ya sen anan, anan var ya, anan hileci senin ya. Anan hileci senin ya. It hold it ya. Baksana.
Flashbang.
Yok ebesinin iki kardeşim. Nereden gelecek bu şerefsiz? Ya abicim nereden geliyorsun ya? Bilgisayar kasıyor zaten, Allah çarpsın kıracağım şimdi monitörü.
Görüş ile. Oğlum böyle bir şey olabilir mi ya? Adam görmeden sıktı oğlum. Görmeden bombayı attı, emin oldu, tamam mı? Bombayı attı, emin oldu. Ondan sonra molotof attı. Bak böyle bir şey olabilir mi ya? Ya yürü git kankam ya. Bas git ya. Adam beni görmeden direkt pompalıyla sıkıyor. Böyle bir şerefsizlik yok ya. Allah'ım yarabbim, çok sinir oldum ya. Bu şerefsiz adi köpekler ban yemiyor işte. Bak mesela. Yat aşağı ananı bak. Oğlum. Allah çarpsın bak, <laughs> yemin ederim. Siz görüyorsunuz. Bak siz görüyorsunuz ya. Volek siz görüyorsunuz ya. Ya adam görmeden sıkıyor. Bak görüyor musun? Görüyor musun bak. Kepanzeliğe bak ya. Bura bura. Get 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 get. Bura bura bura.
You will cry like babies before you die.
Ne oldu lan? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Aa, ne oldu? Ne oldu? Şerefsiz kepanzeler size. Şerefsiz it oğlu itler size. Ne oldu oğlum? Ne oldu? Böyle elinize böyle verirler. Beraberlik sonuçta ama ben bunlar ben yenilmem oğlum hilecilere. Adam sesinin içinden beni sniper'a vuruyor. Hayırdır oğlum ya? Utanmaz üç yüz altmış no scope headshot atacak ya. Arkadaşlar bugün çok sinirliyim. Ee, kanala abone olup like atmayı unutmayın. Ee, bugünlük böyle video olsun. Bu ida- idare edin artık. Ben bayağı gelişeceğim. Bilgisayarımı da yenileyeceğim. İnşallah inşallah bir zamanlar. Yani YouTube'dan para kazanmam açılsın inşallah. dört bin saat izlenmesi lazım para açılması için. İnşallah videom izlenir. Ee, fazla da izlenir. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Bay bay.